Aptal Stuart, aptal, aptalın önde gideni, en önden bilet alıp gideni. Engel olamadı şu domes kadına.
Sen bana engel ol demedin ki kardeşim. Yardımcı ol dedin.
Aptal, beyinsiz. Bari sen yakalasaydın ya şu korsanı. Bak bedavadan umutsuz ev kadını kahraman oldu.
Boş ver kardeşim. Sonuçta bu olay senin siciline işlemedi mi? Ee, sen de bedavadan kahraman oldun yani.
Bak hala beni anlamıyor. Niye? Kafa basmıyor. Beni yüzünle değil... Tövbe yarabbi, sinirimi bozuyorsun. Dinle beni. Ben onu istemiyorum. Ben sicilime değil, bedenime işlesin istiyorum. Anlamıyor musun? Ne yapayım lan ben kağıt üzerindeki kahramanlığı? Ha? Ne yapayım?
O ne demek şimdi ya?
Yavrum bak şu demek. Çarşıda, pazarda, işte bilumum esnaf, teyzeler, amcalar, çoluk, çocuk, sabi, sübyan herkes onu tebrik edecek demek. Kimse beni tebrik etmeyecek. Neden? Yüzümü bilmiyorlar.
Ya gençsin, güzelsin. Mutlaka senin de uçağına bir konser denk gelir elbet.
İnşallah, inşallah. Şu gözü bantlı adamı görüyor musun? Ben ondan şüphelendim bir tık.
Gayet normal biri. Saçmalama.
Salak! Zaten gayet normal olduğu için şüphelendim.
Saçmalıyorsun.
Sus be! Sus! Adamı kontrol edeceğim. İki lakırdı yapacağım.
Jülide.
Sakın karışma bana.
Jülide yapma.
Sus!
Yapma Jülide.
Sus!
Kovulacağız, yapma.
Korsan Bey.
Efendim?
Ha! Efendim ha? Yakaladım lan seni. Senden şüphelenmiştim oğlum. Sen olsun. Benim ekmeğim olacaksın. Lan! Şşt! Odun! Ne okuyorsun? Okuyup da adam mı olacaksın? Hey! Lan! Bu uçağın ve Türkiye'nin kahramanı ben olacağım. Çıkarın cebinizdekileri. Sen masanı aç. Çıkar cebindekileri. Cüzdanını çıkar. Sen silahlı alet taşıyor musun? He? Taşıyor musun? Sana soruyorum. Senin peruk mu? Nesin sen? Kimsin sen? Dinleyin beni. Ben konuşuyorum burada. Saksı değilim ben. Çıkar cebindekileri. Çabuk çıkar, çıkar. Değerli ve sevgili yolcular. Can güvenliğiniz için hanginiz korsansa bir adım öne çıksın. Söz veriyorum. Hiçbir şey yapmayacağım. Dövmeyeceğim. Sadece kahraman olacağım. Duydun mu beni? Tepki ver bana! Titreme! Aptal! Sana söylüyorum! Çık! Kimse çıksın. Bir adım öne ya. Fazla bir şey değil.
Jülide, ne yapıyorsun?
Gel lan buraya. Yoksa sen misin korsan?
Jülide, ben bu uçakta çalışıyorum, ne yapıyorsun?
Aptal! Geç şuraya. Çıkar o bombayı. Çabuk çıkar.
Ne bombası?
Bak, çay hala sıcak bebeğim. Seni haşlamamı istemezsin değil mi?
Jülide yapma. Yapma, ben bu uçakta çalışıyorum. Ne yapıyorsun? Ben...
Ağlama lan! Dik dur, erkek ol, adam ol! Erdemli ol!
Jülide gözünü seveyim yapma. Bak benim çocuklarım var. Yapma Jülide.
Lan git dramada oyna aptal! Böyle ajitasyon mu olur? Herkesin çocuğu var. Beyinsiz! Kahraman olacağım ben. <laughs> İmdat ulan! Ya çıkarın beni buradan! Ben masumum!
Ben de masumum.
Hele ben tamamen masumum.
İnanmayacaksınız ama ben de masumum.
Polis! Amirim! Ya lütfen ya, ben buraya ait değilim.
Ben hiç değilim.
Ben de değilim.
Şu an Ibiza adasında olmalıydım ben.
Şşt. Tamam beyler. Dalga geçmeyin kızcağızla.
Polis bey, amirim, ay şey ya lütfen beni bırakır mısınız? Benim hiçbir suçum günahım yok.
Sebep?
Sebep? Ya ben suçsuzum.
Vallahi burada hava korsanı olduğun yazıyor.
Ney? Hava korsanı mı? Ah, yapmayın, saçmalamayın lütfen. Bakın tam tersine ben bir korsan avcısıyım. Hulk kahramanıyım.
Vallahi ben de öyleyim.
En büyük kahraman benim kardeşim.
Saçmalama, en kahraman Rıdvan bir kere.
Ya niye inanmıyorsunuz bana manyaklar?
Tamam tamam. Sakin olun. Ben size inanıyorum.
Ya.
Ben de inanıyorum.
En çok ben inanıyorum.
Sana inanmayan ölsün.
Aa.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.